Günaydın Selma Hanım. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Günaydın, günaydınlar. Evet. Bu ara bizim piyasamız ve dünya piyasaları tam bir roller coaster arkadaşlar. Hop aşağı, hop yukarı, hop aşağı, hop yukarı. Nükleeri biz yemeyeceğiz. Nükleeri yerse karşı taraf yiyecek. <laughs> Evet arkadaşlar. Haber akışları ya dün ben hiç piyasaya yani gündeme bakmadım gece. Her gece savaşı izlemekten artık yoruldum. Ondan dolayı o onu vurmuş, bu bunu vurmuş. Vay nükleer atmış mı atmamış mı? Nükleer atacaksan öyle bağıra bağıra atmazsın zaten. Sabah kalkarsın nükleer yemişler. Dün İran yüksek perdeden konuştu ama söylediğini yapmadı. İsrail demiş ki İran Genelkurmay Başkanı öldürüldü.
Bir o vuracak, bir o vuracak, bir o vuracak, bir o vuracak. Böyle devam ederiz. Arkadaşlar bu süreç kısa sürede bitecek bir olay değil. Belki ay aylar sürecek. Piyasa ne zaman kanıksar, ne zaman normalleştirir onu bilemem tabii. Ee, ama bu süreç kısa süren bir süreç değil. Sürecek bir süreç değil. Şimdi ee, bizim gruptaki arkadaşlarla da konuştuğumuz zaman şunu anlatıyorum hep. Diyorum ki ee, şu anda İran ekonomik olarak çöktü. Tamam mı? İran'ın çökmüş olması, yani İsrail de ciddi hasar aldı. Bu artık e, bu kadar bedel ödemişken kimse kolay kolay geri adım atmaz. Yani senin nükleer tesislerin vurulmuş, petrol sahaların vurulmuş, e, doğalgaz sahaların vurulmuş, genelkurmay başkanların, üst, üst düzey yetkililerin vurul, öldürülmüş. Yani artık say say bitmez. Ondan dolayı yani bu iş öyle kısa sürede bitecek bir şey değil. Şöyle söyleyeyim size. Suriye süreci, iç çatışmalar nasıl başladıysa IŞİD olayıyla birlikte İran tarafı da İsrail-İran savaşıyla birlikte bir süreç başladı. Belki on yıl sürecek, belki on beş yıl sürecek bir iç çatışma, kaos, bölünme e, gibi bir sürece girildi. Buradan çok başımıza bela gelecek. Yapacak bir şey yok. Ya artık şu piyasayla kavga etmeyi bırakalım Serkan Bey. Ya onlar da oluyor, bizim piyasa niye düşüyor? Yok şöyle oluyor, yine bizim piyasa düşüyor. Bizim piyasa böyle. Tamam mı? Yani bunu artık kabullenmediğin sürece bu piyasadan para kazanamazsın. Yani sürekli sürekli böyle piyasayla kavga etmeyin. Piyasayla kavga etmeyi bırakın artık. Şu şöyle oluyor, niye yine biz düştük? Bu böyle oluyor, niye biz düştük? Ya biz zayıf ekonomiyiz. Şu anda dünyada artı reel faiz olarak bizden daha fazla faiz veren bir ülke yok. Bu ne demek? Bu demek ki dünyadaki şu anda en zayıf ekonomilerden birisin demek. Anlatabiliyor muyum? Bunu vermeye mecbursun demek. Faiz dediğimiz şey nedir? Devletin paraya olan ihtiyacına göre belirlenen orandır. Yani aslında senin kredi puanın.
Sıfıra yaklaştıkça bu puan iyi demek, sıfırdan uzaklaştıkça kötü demek. Yani kaç tane şu anda dünyada ülke var yüzde ona yakın reel faiz veren? Dünyada hiçbir yer yok neredeyse. Yani belki bir iki tane bize yaklaşan vardır. Demek ki senin ekonomin bu kadar zayıf ki bu kadar faiz veriyorsun. E bu kadar zayıf bir ekonomide de dibindeki komşusunda bir savaş varsa o da ne olur? Tabii ki etkilenir. Yani sürekli böyle piyasayla savaşmak size bir şey kazandırmaz. Piyasayı kabul edeceksin. Piyasanın gerçekleriyle yüzleşeceksin. Ondan sonra buna göre hareket edeceksin. Mehmet Bey çok büyük düşünüyorsunuz. Çok geniş düşünüyorsunuz. Arkadaşlar olaylar bu kadar büyütmeyin, bu kadar genişletmeyin. Yok işte bizi de alacaklar, bizi de vuracaklar. Ya ne halleri varsa görsünler ya. Olaylara daha minör bakın. Senin şu anki ana unsurun borsa. Borsada önümüzdeki ay parayı batırırsan on yıl sonrası zaten değil. Senin için iki ay sonrası bile sıkıntı. Anlatabiliyor muyum? Yani kendi etki alanın, kendi çerçeven noktasında olaylarla ilgilenelim. Yani yok şöyle olacakmış, yok böyle olacakmış. Evet, bunun muhabbetini yaptığımız ortamlarda olur ama şimdi borsayla uğraşıyoruz. Biz borsada hangi olayları nasıl değerlendirebiliriz? Biraz ona bakacağız. Yani Türkiye'de geleceklermiş de gibi. Ha, İran. Bak hava e, ne diyeyim? Hava kuvvetleri olmayan, deniz kuvvetleri olmayan bir ülkeyle bile İsrail işte baş edemiyor. Yani olayla, yani İsrail'i gözünüze çok büyütmeyin. İsrail'in karşısına adam akıllı bir rakip çıkmadı. İsrail Türkiye ile baş edemez. Amerika girer, o ayrı bir şey. Ona bir şey demiyorum. Ama İsrail Türkiye ile baş edemez. Ya İran'la baş edemiyor şu anda. Bak ne oldu? Demir kubbesi çöktü. Türkiye ile savaşacak olsa Türkiye'nin ilk yapacağı şey zaten radar sistemini bitirmek. Yani İran dediğiniz adamın insansız hava aracı İHA'lar ancak kamikaze. O da işte böyle adam o kadar gürültülü gidiyor ki yani geçtiği mahallelerde vız diye gürültü yapa yapa gidiyor. İran'ın en güçlü olduğu şey füzeleri, çünkü başka bir şey yok. İran'ın en güçlü olduğu kara harekatları, İsrail'le zaten kara bütünlüğü yok, kara komşuluğu yok.
Yani olayları gözünüze çok büyütmeyin. Bugünün gündem olmayan şeyleri şimdiden kendinize dert etmeyin. Yapmayın şunları. Önümüze bakalım ya. Bizim şu anki derdimiz de piyasa nereden döner, nereden yükselir? Ya da işte piyasa düşse bile hangi hissede kalmamız lazım? Hangi hisse pozitif ayrışır? Bunlara odaklanacağız. Tamam, izleyin, haberlere bakın, takip edin ama kafanızda olayları kurup kurup büyütüp büyütüp kendinize böyle dert etmeyin. Ya neler oldu, neler yaşandı. Hangi birinde büyük bir sıkıntı yaşandı bizim için? Sadece sen kendin, kendi kazancını koruyamazsan senin problemin bu, senin kıyametin bu, senin savaşın bu. Yani bizim savaşımız İran'ın, İsrail'in, Türkiye'nin savaşı değil. Her birimizin savaşı kendi hayatımızla alakalı. Ekmeğimizde olalım tabii ki Borsalino. Aynen öyle. Sen para kazanamazsan, geçimini güdemezsen, evini alamazsan, hayatını kuramazsan, yani İran kazansa ne olur, İsrail kazansa ne olur? Göç olsa ne olur, Türkiye'ye olmasa ne olur? Herkesin sonuçta şu, buradan, bu masadan kalkıp evimize gittiğimiz zaman bizim derdimiz yine bizim derdimiz. Birisi gelip de bizim derdimize el atacak hali yok. Doğru mu? Sen güçlü olmazsan bir sıkıntı olduğunda başkasına muhtaç olursun. Bu da başka bir dert. Herkes güçlü olursa kimse kimseye muhtaç kalmaz. O zaman da herkes kendi yoluna bakar. O zaman güçlü devlet olursun. Güçlü millet olursa güçlü devlet olur. Yani bireysel olarak güçlü olmak zorundasınız. Güçlü olmak zorundayız. Hayat hep böyle aynı şekilde gitmiyor. Bir hastalık oluyor, bir bela oluyor, bir sıkıntı oluyor. Daha fazla paraya ihtiyaç oluyor. Mevcut giderlerinize göre gelirleriniz şu anda sizi karşılıyor olabilir. Ama hayat bu. Bakın son dönemlerde benim aile tarafımda hem anne tarafımda hem baba tarafımda bir sürü kanser hastası olmaya başladı. Kanser hastalığı ciddi anlamda yayılıyor artık. E, kanser hastası masraflı bir hastalık. Dünya kadar paralar harcıyorsun. Allah göstermesin, hiçbirinizin başına gelmesin. Benim de başıma gelmesin. Hadi diyelim ki bir gün gittin tahlil yaptırdın, kanser dediler. Al sana savaş. Savaş kendi savaşın yani. Bunun garantisi var mı? Yok. Uğraş dur. O zaman dersin ki bana ne İsrail'den, bana ne İran'dan dersin. Biraz bize fazla rahatlık bizim e, gereksiz konularda gereksiz yorumlara girmemizi sağlıyor. İşimize bakalım, işimize odaklanalım. Evet, şöyle bir bakalım gelişmeler nedir, ne değildir. Tayyip Erdoğan biraz konuşma yapmış.
Yeni vergi paketi meclise sunuldu. Pakette Ö T V oranlarının değiştirilmesi de bulunmakta diyor. Amerikan Başkanı Trump, Tahran'daki herkes derhal tahliye edilmeli demiş. Artık oradaki haber akışında bak, şey yapmıyorum. on sekiz Haziran'da F E D faiz kararı var yarın. on dokuz Haziran'da T C M B faiz kararı var. NATO zirvesi yirmi dört yirmi beş Haziran'da gerçekleşecek. Bu kurumların tahminleri de hiç tutmuyor. Dün negatif açılacak dedi, pozitif açıldı. Bugün diyor ki pozitif açılacak, şimdi negatif açılıyor. Bakalım şirket haberlerinde önemli bir konu var mı? Vay, E R C B'den pay geri alımı kararı gelmiş. E R C B bayağı e, düşmüştü. iki yüz liralardan, iki yüz yirmi iki yüz otuz liralardan altmış altı liraya kadar bir düşüş hareketi yaşanmıştı. E, bu haber tabii ki pozitif etkiler. Bir tavana gider en azından herhalde. yedi milyon yedi yüz yetmiş bin adet payın geri alımı. İyi de rakam belirtmemiş misin acaba? Genel kurulda onaya sunulacak diyor. yedinci ayın on üçü. Oo. yedinci ayın on dördü. Konum, konunun gündemde yer aldığı genel kurul tarihi. Arkadaş genel kurulda alacaksın da önden niye söylüyorsun? Hani almadan almış etkisi yapmak istiyor herhalde. G L Y H O şirketinde Global Port Holding, Holding'in Mayıs ayında limanlarına gelen gemi sayısının geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on bir, yolcu hareketlerinin ise yüzde dört arttığını söylüyor diyor. G L Y H O piyasaya göre güçlü duruyor açıkçası. Düşüşlerden çok etkilenmedi. Hisse geri alımı da var. Ee, sonuçta yaz sezonu geldi. Ee, liman işletmeciliği, kruz gemilerin organizasyonu artık neyse. Bunların hepsi bu adamın ana işi. Burada güzel bir sıkışma var. Kırılırsa yukarı doğru güçlü hareket yapacaktır.
Globalle alakalı. Şöyle bakalım. Ana trendi buymuş. Trend hedefine gelmiş. Düzeltmesini yapıyor. Eğer sekiz altmış seviyesini kırarsa global on bir on iki bölgesine doğru yolculuğuna devam eder. Katılım Ev Serdar Turhan tarafından yüz elli milyon adet payın pay başına yedi T L fiyattan TAS'ta bir alıcıya satış kapsamında borsaya başvuru yapıldığı açıklandı diyor. Katılım Ev'de de pay sata sata bir hal oldular. Şirket iyi, güzel, hoş ama bu kadar pay satışı, yani yedi liradan satmışlar. yüz elli milyon adet pay. Ne yapar yüz elli milyon? Çok yapar. yüzde sekiz, dört, yüzde on iki, yüzde on üç civarında pay yapar. Çok fazla yani. Şimdi borsaya kote olmayan miktarın borsaya kote edilmesi demek arkadaşlar, aslında arzın arttırılması demek. Arz artarsa ne olur? Hisse düşer. Fiyat düşer. Onun için sürekli borsaya kote ettiren bir şirkette fiyatın yükselmesi e, spekülatif amaçlı malı boşaltmak içindir. Başka bakalım. Doğru ama işte bunu Kontrolmatik'te Sami Aslan'ın hisse satarak kaynak oluşturmaya çalıştığı hisse ne oldu gördük. Mişna Madencilik'te zeytin bahçesi almışlar Adana'da. Smart G ufak bir iş almış üç buçuk milyonluk. üç buçuk milyon dolarlık. Hisse geri alımlarında e, D G N M O şirketinde holding tarafından alınan paylar var. Son dönemde birazcık yukarı doğru hareket etmeye çalışıyor. Demek ki bundan kaynaklanıyor. iki milyon üç yüz yetmiş dokuz bin adet pay almışlar. beş doksan dört, altı yetmiş iki. Ancak dünyada ekonomi zayıfladığından dolayı Türkiye'de de öyle. Haliyle satışlar azaldı. Enka'da Mehmet Sinan Tara tarafından yine pay alımı var. beş yüz bin adet. Bakıyoruz. Başka bir şey var mı? Önemli. Çok da önemli başka bir şey yok. Yani yine ana gündem aslında nedir? Ana gündem savaş. Savaşla alakalı gelişmeler, sürecin piyasalar etkisi vesaire vesaire. <clears throat> Şimdi bir endekse bakalım. Arkadaşlar bakın endeksimiz haftalık periyotta sat pozisyonunda. Aylık periyoda bakacak olursak aylık periyotta da al pozisyonda destek bölgesinde geziyor. Yani bizim şu sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz bin sekiz yüz elli bölgesi aslında aylık periyot desteği. Yani dokuz binin altına inebiliriz. Ee, ama sekiz bin sekiz yüzlerden bile dönsek bizim için kafidir. Aylık bazda herhangi bir sat pozisyonu oluşmuş olmaz. Günlüğe geçtiğimiz zaman günlükte yatay banttayız. Testere piyasası dediğimiz piyasa. Yatay bantta tam olarak böyle al sinyal sat sinyal aranmaz. Çünkü hareketli ortalamaların artık işe yaramadığı bir bölgedir. Periyodumuzu biraz küçültürsek altmış dakikalıkta bakın aylıktan haftalığa, haftalıktan günlüğe, şimdi günlükten saatliğe geçtik. Saatlik periyotta buradaki şu yükselişten sonra düşüş sürecinde bakın buralarda böyle zikzak zikzak direnç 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 ardından kırıyor yukarı gidiyor. Sonra tekrar kırınca sat pozisyonu oluşuyor. Aşağı doğru geliyor. Yukarı doğru tepkisi veriyor. Dün burada zorlandı zorlandı. Gün sonuna doğru işte bir haber dedikodu müzakere falan muhabbeti oldu. Onun üzerine yukarı attı. Ama şimdilik kalıcı olamadı. Peki buranın en kritik bölgesi ne? Burası. Niye? Bakın burada destek çalışmış. Burada direnç çalışmış. Burada burası kırılınca koptu zaten. Ve daha önce yine buralar ne olarak çalıştı? Hep direnç destek olarak çalıştı. Geçmişe doğru gittiğimiz zaman bu bölgenin kritik olduğunu görüyoruz. Onun için piyasa yukarı gitse bile on bin şey pardon dokuz bin beş yüz dokuz bin beş yüz elli bura bizim için çok kritik bir direnç. Yani yukarı gitse bile şu anda dokuz bin üç yüz ellide, yani yukarıya maksimum iki yüz puanımız var. Yani İran, İsrail tamam savaşı bitirdik, barış yaptık falan kırar gideriz yukarı doğru. Ancak hani her an bir nükleer tehdit varken, her an savaşın daha da sertleşme ihtimali varken e, yukarı gitme ihtimalimiz şu anda zor. Bu şartlarda faiz indirimi de pek mümkün gözükmüyor. Ben açıkçası bu e, enflasyon verileriyle birlikte faiz indirimin kesin geleceğini düşünüyordum. Ancak petrol fiyatları yükseldi. Benzinlikten en yakın zamanda ne zaman aldınız benzin bilmiyorum ama e, benzin, dizel e, kırk yedi kırk sekizlere tırmandı. E, ciddi anlamda bir enflasyon katkısı yapabilir ki önümüzdeki süreçte bu fiyatlar daha da artabilir. Brent fiyatlarına baktığımız zaman e, hala yetmiş ikilerde. Yani şöyle söyleyeyim en azından. Mayıs ayında petrol altmış dört liraydı. altmış dört dolardı. Tamam mı? Nisan ayında da düşüktü. Bakın Mart ayından Nisan ayına sert düşüş. Yani bunlar enflasyonu aşağı çeken unsurlardan birisi. Şuradaki süreç aynı zamanda bizim enflasyonla mücadele noktasında bize yardımcı olan bir unsur. Şimdi burada kafayı kaldırdı. Yani Haziran ayından, Haziran ayının başından itibaren bakarsak yüzde on bir, yüzde on iki civarında Brent petrol fiyatının yükseldiğini görüyoruz. Hürmüz, Hürmüz Boğazı'nın kapatılması e, ya da bir nükleer saldırının olması durumunda ne yapar? Buradan yukarı doğru bakın böyle sol omuz, baş, sağ omuz kafayı kaldırdığı zaman bunun gideceği yer bakın burası. doksan dört doksan beş dolarlara kadar gidebilir. Peki böyle olursa ne olur? Böyle olursa yüzde kırk, yüzde elli civarında bir yükseliş olmuş olur Haziran ayının başından beri. Haliyle Merkez Bankası bu riski göze alıp da faizleri indiremez. Bakın düne kadar böyle bir riskimiz yoktu. Ama artık var. Bu yüzden e, faiz pas geçilirse haliyle tekrar bankacılık tarafına satış gelir. BIST otuz tarafına satış gelir. Bir tur daha düşeriz. Ee, savaşın gerilimi, oradan gelecek göç dalgası, oradan bize sıçrayacak başka unsurlar. Bunlar da zaten şimdilik henüz bilinmeyen, e, yaşadıkça göreceğimiz unsurlar. Peki bu şartlarda ne yapacağız? Bu şartlarda arkadaşlar en mantıklı şey takas, aracı kurum dağılımı, takas. E, çünkü para girişi neredeyse hani oralarda olmak gerekiyor. E, bu konu hakkında da hani benim size yapabileceğim şey sadece işte katıl grubundaki arkadaşlara bir WhatsApp grubu oluşturduk. Ee, eğer katıla üye olursanız oradan sizi telefon numaranızı, isminizi ve YouTube isminizi yazıyorsunuz WhatsApp'tan bana. Ben sizi gruba dahil ediyorum. Gün içerisindeki gelişmeleri yorumluyoruz. Şu anda da mesela e, hafta sonu para girişi olan hisse senetlerini ve iyi gözüken hisse senetlerini not ettik. Dün kötü piyasada bile tavan yapan hisseler vardı. yüzde beş, yüzde altı yapan hisseler vardı. BIST otuz tarafında en güçlü kalan hisseler listemizdeydi yine. Yani neyin ne olacağının bir rota, rotan oluyor yani en azından. Nasıl fiyatlanabilir? Şartlar ne durumda? Kötüleşiyor mu, iyileşiyor mu? Neresi kırılırsa daha iyi olur. Bunları yakın periyotta gün içerisinde net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ee, aynı zamanda da zaten yayınlarla, e, analizlerle bir taraftan da eğitim almış oluyorsunuz düzenli bir şekilde. Ee, sürekli olayları sebep sonuç ilişkisini kurabiliyorsunuz. Hani şu son dönemde eğer hocam ben önümü göremiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum, hangi hisseyi alacağım, hangi hisse satacağım, iyice kafam karıştı diyorsanız e, bizim böyle bir hizmetimiz var naçizane. E, faydalanabilirsiniz.
Biliyorsunuz katıl yayının e, ücreti belli. Şu piyasa koşullarında kaybettiğiniz paralara şöyle bir göz atın. Sonra rakam yüksek mi düşük mü ona göre kararını verirsiniz. Gerçi şöyle de bir durum var. Ben bu kadar olduğunu zannetmiyordum ama insanların birçoğu ee, şey zaten bir, bir, bir yerlere ücretli gruplara girmişler. Herkes bir, bir sürü grubun içerisinde. Yani e, oluyor. Burada da buluşuyoruz arkadaşlarla. İşte eğitim oluyor, başka bir şey oluyor. Telefonlar drink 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 drink. Ya diyorum bu telefon niye bu kadar çalıyor? İşte şu gruptan, bu gruptan, o gruptan. Yani bayağı grup takip ediyorsunuz. Bu kadar da gruplara dalmayın. Yani beş tane grup takip ediyorsan bana gelme. Çünkü benden bir katkı alamazsın zaten. Yani her kafadan bir ses çıkıyor. Zaten sağlıklı bir sonuç çıkmaz yani, mümkün değil. Bunu da böyle söylemiş olayım. Evet, vadeliler. Dur bakalım. Şurada var. Evet. Vadeliler şimdilik pozitif. Tofaş güçlü duruyor bugün. Bu Ö T V arttırılabilir muhabbeti oldu ya. Bu bir araçlara talep artırabilir arkadaşlar. Fiyatlar yükselecek, alacaksak arabayı şimdiden alalım gibi bir durum oluşturabilir. Biraz önce okuduğum haber vardı ya. Ne demiştim? Yeni vergi paketi meclise sunuldu. Pakette Ö T V oranlarının değiştirilmesi de bulunmakta. İşte bu haber şu anda şu Tofaş'ı yukarı doğru alan haber. Devamı gelir mi gelmez mi biraz da piyasa koşullarıyla alakalı. Ama Tofaş gayet güzel gevşedi. Stellantis gelişmesi olmasına rağmen neredeyse o primi geri almış oldu. Bu tarz krizler bu hisseler, bu tip hisseler için, hikayesi olan hisseler için aslında bir fırsat. Yoksa şimdi böyle bir gelişme olmasaydı, borsa yukarı doğru gidiyor olsaydı bu hisseyi buralardan mümkün değil alamazdı. Böyle gidiyor olurdu. Arkasına rüzgar alıp devam ederdi. Evet, saat elli iki geçiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş yayını kapatayım. Benim adım Hızır. Elimden gelen budur. Öyle mi diyorlar? Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Çok da kafa yormayın savaşa. Sadece anlık durumları takip edip bu süreçte ne yapmam lazım? Yeni bir sürece girdi, bu süreçte ne yapmam lazım? Bu şekilde ilerleyin. Yani kafada kurup bize de gelecekler, yok şöyle olacak, yok şu da olursa, bu da olursa, çözüm üretemediğimiz, müdahil olamadığımız konularda çok da kafa yormaya gerek yok. Gereksiz. Boşu boşuna enerjimizi söndürürüz. Sonra asıl yapmamız gereken, asıl ilgilenmemiz gereken şeylerle ilgilenemeyiz. Oraya enerjimiz kalmaz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.